Eksi 35 artı 50. Şurayı hemen 35 ile 50'nin farkı neydi? Burası artı 15. Çarpı 8 eksi eksi 3. Şuranın direkt artı olduğunu hemen kısa yoldan yazacağımızı önceki derste söylemiştik. Toplasak 11. 15 ile 11'in çarpımı şöyle yazalım. Klasik çarpmamızı yapalım. 15 ve 11. Hemen 15'imizi yazdık. 5 ile 1 5. 1 ile 1'i çarparsak 1. Toplayalım. 165 olur. Yani sonucumuz 165'tir. Diğer örneğimize bakalım. 10 artı 2 önde eksi parantezi var. Yani içerinin işlemini yapacağız. Önünde de eksi olacak. İçerisi 12. Yani şurası eksi 12 olmuş oldu. Çarpı eksi 5 eksi artı 6. Hemen eksi ile artının çarpımının eksi olduğunu biliyoruz. Şurası eksi 6'dır. Bir de eksi 5'imiz var. Parantezin içerisinde uzun yazalım. Eksi 11 parantezi kapattık. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Artı 11 yazalım. Eksi 12 şöyle yazalım. Bunlar çarpma durumunda. Eksi 12 ile 11'i çarpacağız. Yani eksi ile artının çarpımından dolayı eksi 132'dir.